Sayın Muhtarım, Esentepe Mahallesi'nin problemleri için buraya geldik. Siz de bu mahallenin tüm dertlerine hakimsiniz.
Muhtarımızın verdiği bilgilerin ışığında Esentepe mahallemizin problemlerini paylaşıyoruz. Sorunların çözümü için ilgili makamlara Saadet Partisi Ortahisar olarak buradan çağrı yapıyoruz. Esentepe mahallemiz üç binden fazla nüfusa sahip. Meydana yakın değerli bir konumda. Mahalledeki binaların yüzde yirmisine yakını tarihi eser. Fakat bu binalar terk edildi. Harabeye döndü, çöplük depoları haline geldi. Kültür varlıklarımız korunmalı. Öğrencilerin de kullandığı bu yollar ve merdivenler ışıksız ve güvensiz bir hale döndü. Özellikle ana yola inen merdivenler renklendirilip ışıklandırılmalı. Yol için kentsel dönüşüm yapıldı. Bir binada üç dairenin hak sahibine bir dairelik kadar ücret verildi. Bu duruma itiraz edenler ise yıllardır mahkeme kapılarında bekliyor. Bu zorba tutum değiştirilmeli. yedi yüz yıl önce yapılmış tarihi bir camisi olan Esentepe sokaklarındaki tarihi taşlar, doğalgaz ve su çalışmalarından sonra gelişi güzel dizildi. Hatta bazı sokaklarda üzerlerine maalesef asfalt döküldü. Kültür varlıklarımız yok edilmemeli. Gelişi güzel yerlerde çöp yığınakları ve harfiyatlar bazı sokakları işgal etti. Belediye özenli bir çalışma yapmalı. Mahallede semt pazarı yok. Komşu mahalle olan Yeni Cuma'da da yok. Köprünün altı semt pazarı, otopark ve yaşam alanı için müsait. Mahallemizde bir tane dahi çocuklarımız için park yok. Okulların karşısındaki alan çocuk parkı yapılması için uygun. Milletin yeter artık muhalefet nerede çağrısına Saadet burada, halkın yanında diyoruz. Allah'a emanet olun.